Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntüler, yepyeni karelerle yine sizlerle beraberim. Oyuncularımızın setten muhteşem görüntüleri, eğlence dolu karelerini sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.